Merhaba arkadaşlar. Bugün hemen bir video daha çekmek istedim. Çünkü Flormar'dan hediyelerim geldi. Daha önce Flormar'ın internet sitesinden alışveriş yapmıştım. Bundan sonra da bana mail adresime bir anket formu gönderdiler. Bu anket formunu doldurup gönderen ilk elli kişi hediye göndereceklerdi ve ben de ilk elli arasına girmişim. Ve bugün hediyelerim geldi. Şimdi sizinle birlikte açacağım. Bakalım neler gelmiş. Kutusu gerçekten çok güzel. Çok güzel düşünmüşler. Şöyle açayım. Evet. İlk hediyesi bir par paleti. Değil, far paleti. Par paleti ne? <laughs> Far paleti. Bunu hemen açacağım. Şimdi size göstereyim. Renkleri şöyle. Güzel. Yani ben yeşil tonları pek kullanmıyorum ama yani ilk iki rengi kullanabilirim. Bir de son iki renk sanırım ortadaki o fıstık yeşilini <laughs> kullanacağımı pek zannetmiyorum. İçinde gördüğünüz gibi fırçası da var. Teşekkür ederiz. İkinci hediyesi bakalım neymiş kutunun dibinde. Bir ruj. Bu neymiş bakalım. Deluxe Cashmere Lipstick Style yazıyor. Numarası yine size bu telefondan çektiğim için bulanık göreceksiniz. Ben size okuyayım. D C yirmi üç. Rengine bakalım hemen. Evet. Güzel bir renge benziyor. Ne kadar çıkıyor? Biraz zor çıkıyor gibi geldi de. Evet. Hediyelerim bunlar. Ruju iyice sokayım. Bir de içinde kart var. Değerli müşterimiz, tebrik ederiz. Anketimizi cevaplayan ilk elli kişi arasına girerek hediyemizi kazandınız. Hediye Flormar ürünlerinizi renkli, mutlu ve sağlıklı günlerde kullanmanızı dileriz demişler. Çok teşekkür ediyorum Flormar'a. Benim aldığım da, e, alışveriş yaptığım ürünlerde fırça almıştım. Ee, Bir de oje almıştım, magnetik ojelerden galiba. İşte dediğim gibi, ilk videomda dediğim gibi eğer e, talep olursa videolarıma devam edeceğim. İşte yeni aldıklarım, kullandıklarım, makyaj videoları gibi. Evet, ben sadece bu hediyeleri göstermek için size video çektim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.